Rafael Caro Quintero, Mila Felix Gallardo, Kiki Camarena ve Cartel de Sinaloa Bölüm 1.
Sinaloa Karteli günümüz. Sinaloa Karteli, İspanyolca'da Cartel de Sinaloa ya da kısaltılmışı CDS, yerel Sinaloa bölgesinden sonra aynı zamanda Guzman Zambada Örgütü, Federasyon Kan İttifakı veya Pasifik Kartel olarak da bilinir. Merkezi Guadalajara şehrinde bulunan yasaklı madde ticareti ve kara para aklama konusunda uzmanlaşmış büyük uluslararası bir organize suç örgütüdür. 1980'lerin sonralarında Meksika'da Guadalajara Kartel olarak bilinen öncül bir örgüt altında faaliyet gösteren çeşitli sayıdaki ikinci plazalardan biri olarak kurulmuştur. Şu anda İsmail Zambada Garcia tarafından yönetilmektedir ve merkezi Culiacan, Sinaloa şehrinde bulunmaktadır. Ve dünyanın birçok bölgesinde, özellikle de Meksika'nın Sinaloa, Baja California, Durango, Sonora eyaletlerinde faaliyet göstermektedir. Ve Latin Amerika'nın bir dizi başka bölgesinin yanı sıra ABD genelindeki şehirlerde de varlığı vardır. 2023 itibarıyla Sinaloa Karteli Meksika'nın en baskın uyuşturucu karteli olmaya devam etmektedir. Joaquin Guzman ve oğlu Ovidio Guzman Lopez'in sırasıyla 2016 ve 2019'da tutuklanmasının ardından kartel artık eski tarz lider İsmail Zambada Garcia takma adı ile El Mayo ve Guzman'ın diğer oğulları Jesus Alfred Guzman ve Guzman Salazar başkanlık etmektedir. Kartelin uyuşturucuya karşı savaş üzerinde hem uluslararası hem de yerel siyasette ve ayrıca popüler kültürde ölçülmez bir etkisi olmuştur. Bölüm 2. Öncelikle plaza tanımı. Plazalar belli örgütlerin veya illegal şekilde ticaret yapan şahısların, kuruluşların bölgesel olarak birbirine zarar vermeden daha çok ittifak olma adıyla birbirlerini desteklediği ve güç birliği yaptığı ve plaza patronları olmak üzere plazaları kontrol eden barona güç ve dokunulmazlık sağlama adıyla sistemsel olarak çalıştığı illegal ve legal gruplar ve kuruluşlardır. Genellikle örnek vermek gerekirse A plazası yükü taşır, B plazası yükü korur, C plazası yükü satar. Ortaklaşa bir döngü olur. En son plaza patronları ve baron ticaret sonucu oluşan maddiyatı elinde tutar. Ve plaza patronları ve rütbesel olarak dağıtımı gerçekleştirirler. Her şeyin başlangıcı Aviles suç örgütü. Pedro Aviles Perez 1960'ların sonlarında Meksika'nın Sinaloa eyaletinde öncü bir yasaklı madde baronuydu. O büyük ölçekli Meksika yasaklı madde kaçakçılığının doğuşuna damgasını vuran büyük Meksikalı ot kaçakçıların ilk nesli olarak kabul ediliyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklı madde kaçakçılığı yapmak için uçak kullanımında öncülük etti. Bölüm 3. Rafael Caro Quintero. Rafael Caro Quintero 24 Ekim 1952 yılında La Noria, Sinaloa, Meksika'da doğmuştur. Güncel olarak 72 yaşındadır. Küçük yaşlarda çiftçi, ot ekiminden sonra küçük plazalar eşliğinde yasaklı madde kaçakçısı ve yasaklı madde baronu olmuştur. Rafael'in 1970'lerin sonlarında Miguel Angel Felix Gallardo ve diğer yasaklı madde kaçakçılarıyla birlikte Guadalajara kartelini kuran Meksikalı bir yasaklı madde lordudur. Kendisi yasaklı madde kaçakçısı ve arkadaşı Miguel Caro Quintero'nun kardeşidir ve feshedilmiş Sonora kartelinin kurucusu ve eski lideridir. Rafael 1970'lerde Guadalajara kartelini kuran Caro Quintero Meksika'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük miktarda yasaklı madde göndererek Gallardo, Ernesto Francisco Carrillo ve Pedro Aviles Perez ile çalıştı. 1985'te Amerika Birleşik Devletleri Yasaklı Madde Mücadele Dairesi DEA ajanı Enrique Kiki Camarena ve Camarena'nın pilotu Alfredo Zavala Avelar, Amerikalı yazar John Clay Walker ve diş hekimliği öğrencisi Alberto Redet'in kaçırılmasından sorumluydu. Cinayetlerden sonra Caro Quintero Costa Rica'ya kaçtı. Ancak aynı yılın ilerleyen zamanlarında tutuklandı ve Meksika'ya iade edildi ve burada cinayetten 40 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tutuklanmasının ardından Guadalajara karteli dağıldı ve liderleri Tijuana karteli, Sinaloa karteli ve Juarez karteline dahil edildi. Caro Quintero 28 yıl hapis yattıktan sonra bir eyalet mahkemesinin kendisine usulsüz bir şekilde yargılandığı sonuca varmasının ardından Ağustos 2013'te hapisten çıktı. Serbest bırakılmasının ertesi günü ABD hükümetinin onu tekrar tutuklaması yönündeki baskısı artması sonucu Meksika Federal Mahkemesi Caro Quintero hakkında tutuklama emri çıkarttı. Caro Quintero yasaklı madde kaçakçılığı ve 1985 cinayetlerindeki rolü nedeniyle aranıyordu. Meksika, ABD ve diğer birkaç ülkede aranan bir kaçak olarak serbest dolaşıyordu. ABD yakalanmasına yol açacak bilgiler için 20 milyon dolarlık bir ödül teklif etti. Ve Caro Quintero 27 Mart 2021'de Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilmemek için yaptığı son itirazı da kaybetti. Caro Quintero 15 Temmuz 2022'de Meksika'da tutuklandı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilmeyi bekliyor. Rafael'in erken dönemi. Rafael Caro Quintero'nun ebeveynleri Emilio Caro Payan ve Hermelinda Quintero'nun 12 çocuğu vardır. O en büyük oğuldu. Babası tarım ve hayvancılıkla uğraşıyordu ve Caro Quintero 14 yaşındayken öldü. Babasının yokluğunda ailesine bakmak için annesiyle birlikte çalıştı. 16 yaşındayken La Noria'yı terk edip Sonora'daki Caborca'ya yerleşti ve burada hayvan otlatma işinde çalıştı. 2 yıl sonra Sinaloa'da kamyon şoförü olarak çalıştı. Ayrıca komşu eyalet Chihuahua'da yasaklı madde ticaretine katılmak için memleketini tamamen terk etmeye karar vermeden önce Sinaloa'daki bir fasulye ve mısır plantasyonunda çalıştı.
Rafael'in suç kariyeri. Rafael ergenlik çağındayken kardeşi Jorge Luis'in sahip olduğu çiftlikte küçük ölçekte yasaklı madde yetiştirmeye başladı. Rafael 5 yıldan kısa bir sürede çevredeki alanlardan birkaç çiftlik daha satın almayı başardı ve daha büyük miktarda para ve nüfus biriktirmeye başladı. İlk olarak yasaklı madde kaçakçısı Pedro Aviles Perez ve Ernesto Poncasa Carrillo için çalıştığı ve ardından 1970'lerin sonlarında Miguel Angel Felix Gallardo, Juan José Esperanza Moreno ve diğerleriyle birlikte Guadalajara kartelini kurduğu söylenmektedir. Meksika'daki yasaklı madde ticaretinin öncülerinden biri olarak anılmış ve kendi neslinin en önde gelen yasaklı madde kaçakçılarından biri olarak tanımlanmıştır. Rafael ile röportaj. 24 Temmuz 2016'da hala firardayken Coro Quintero Fresco dergisine bir röportaj verdi. Bu röportajda Enrique Camarena'yı öldürmediğini iddia etti. Muhabiri hapisten çıktıktan sonra El Chapo Guzman ve İsmail El Mayo Zambada tarafından ayrı ayrı ziyaret edildiğini söyledi. Onlara işe geri dönmek istemediğini söylediğini iddia etti. Ayrıca muhabiri artık yasaklı madde kaçakçısı olmadığını ve istediği tek şeyin barış olduğunu söyledi. 16 Temmuz 2022 Meksika donanması ABD'nin en çok arananlar listesinde yer alan Meksikalı uyuşturucu baronu Rafael Caro Quintero'nun ülkenin batısındaki Sinaloa eyaletinde tutuklandığını açıkladı. Donanma, 69 yaşında olduğuna inanılan Quintero'nun saklandığı çalılıklarda Max adlı özel eğitimli bir köpek tarafından bulunduğunu açıkladı. ABD ise Quintero'nun derhal sınır dışı edilmesi için çalışacaklarını belirtti. Quintero, Amerikalı bir uyuşturucuyla mücadele ajanının 1985'te kaçırılması, işkenceden geçirilmesi ve öldürülmesiyle suçlandı. Amerikan Adalet Bakanı Merrick Garland da Amerikan güvenlik güçlerini kaçıran, işkenceden geçiren ve katleden kimsenin saklanacak bir yeri yok. Rafael Caro Quintero'nun yakalanması nedeniyle Meksika makamlarına minnettarız dedi.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Part 2 için beğenip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.